Dostlar, İstanbul Sözleşmesi'nin memlekette estirdiği fırtına bir süre daha devam edeceğe benziyor. Efendim, İstanbul Sözleşmesi ile şüphesiz dostlar sevindiler. İslami hassasiyet olan insanlar sevindiler. Ama İstanbul Sözleşmesi ile farkında olmadan ya da olarak kime hizmet ettiğimizin yeni yeni farkına varıyoruz. Efendim, CHP Genel Başkanı ve Türkiye'deki bütün yıkıcı faaliyetlerin <clears throat> mihrak noktası Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ta o zaman ne demişti? Sayın Erdoğan, bakın İstanbul Sözleşmesi'nde size tam destek verdik. Getirin böyle sözleşmeler, her zaman destekleyelim. Yani o zaman AK Parti değil, Cumhuriyet Halk Partisi olursunuz ama. Yani o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir farkınız kalmaz. AK Parti ayağına bir takım prangalar taktı. Ya bu partiye ve yapacağı hizmetlere ümmetin ihtiyacı var. Kendi eliyle pranga, bu prangalardan birisi İstanbul Sözleşmesi'ydi. Farkına vardılar, İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ettiler, çekildiler ama şimdi hadi anlat derdini. Bütün akrep yuvaları ortaya döküldü. Diyorlar ki Türkiye'de 46 milyon kadın var. Bu kadınlar dayak tehdidiyle karşı karşıya. Sanki onları İstanbul Sözleşmesi koruyor. Öyle mi? Değil. AK Parti geldiğinde öldürülen kadın sayısı 100 ise yılda, şimdi 400'e çıkmış. Bu kadınların bütün vebali, bütün sorumluluğu İstanbul Sözleşmesi'ni çıkaran AK Parti'nin üstüne maalesef. Yani İstanbul Sözleşmesi korumuyor, aksine tahrik ediyor. 600 bin erkeğe evinden uzaklaştırılma cezası verilmiş. 600 bin erkeğe. Karıyla koca arasına bu kadar polisi sokmak, bu kadar zabıtayı sokmak iyilik değil, felaketimiz. Bizim en kuvvetli yapımız aileydi. Aileyi berhava ettik.
Şimdi İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı ama arkadan yeni sözleşme getiriyoruz. Yine kadını koruyacağız diye diyorlar. Dostlar, kadını korumak, kadın karı kocayı birbirine düşman yaparak olmaz. Bu bir hastalık ama bu hastalığa verilen ilaç ters tepti. Ters tepti. Kadınlar daha çok öldürülüyor. Ne oldu? İyilik mi yaptınız? Halbuki kadınlar öldürülsün. Birbirlerine bunlar karı koca birbirine düşman olsunlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin istediği bu. O da çünkü Batı'nın Türkiye'deki sözcüsü. Türkiye'de kaos olsun, aile çöksün. Cumhuriyet Halk Partisi bunu istiyor. Niyetleri kadını korumak falan değil bu adamların. Şimdi bir başka yere geleceğim. O da bu, yani demin prangalar taktı ayağına demiştim ya, prangalardan birisi de çıkardığı kanunlar. Efendim nasıl kanunlar çıkardılar? Küçük yaşta, çocuk yaşta evlilik diyor. Bak şimdi fitneye bak. Fitnelerden başlıyor. Çocuk yaşta evlilik. 17 yaşında bir kız rüşte ermiş. Aklı hayra da eriyor, şerre de eriyor. Hele bugünkü sosyal medyanın yaygınlaştığı bir zamanda cinsellik yaşı da çok düşmüş zaten. Böyle bir zamanda siz evliliği yasaklıyorsunuz. Şu anda 8 bin kadın bu işten müşteki. 16 bin çocuk da babasız büyüyor. Ulan bu memlekette bir adamın elini kessen 9 sene ceza vermezler. Çocuk yaşta evlilik diye 17 yaşında bir kızla evlenmiş, adamın 2 tane çocuğu olmuş. Son anda hangi iblis ihbar ettiyse bunların çocukları küçük yaşta evlilikten oldu diye adama 9 sene ceza vermişler. Arkadaş böyle bir alçaklık olmaz. Böyle kanun olmaz. Böyle nizam olmaz. İnsanlara zulmediyorsunuz. Sonra gelip kapımızı çalıp bizden oy isteyeceksiniz. Hangi yüzle? Halbuki bakıyoruz ümmete büyük hizmetler yapıyorsunuz. İslam ümmetine. Ama burada da kendi ayağınıza kurşun sıkıyorsunuz. Kendi kafanıza silahı dayayıp intihar ediyorsunuz. Şu son belediye seçimlerinde Kaybettikten sonra hiç iki elinizi başınızı şöyle kucaklayıp düşündünüz mü? Biz nerelerde yanlış yapıyoruz diye. Efendim, Ayasofya Camii imamı, baş imamı Profesör Doktor Mehmet Boynukalın. Babası Rifat Boynukalın. Bizim büyüğümüz, ağabeyimiz, çok severim. Şu anda Suudi Arabistan'da yaşıyor. Her yıl 2 ay Türkiye'ye gelir, mutlaka Rifat Boynukalın hocamızla görüşür, kucaklaşırız. Şimdi Rifat Boynukalın Teknik Üniversite mezunu. Milli Nizam Partisi'nin kurucularından Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı Türkiye'ye tanıtan insan. Türkiye'ye tanıtan insan. Konya'ya haber salıyor Rifat Boynukalın. Diyor ki Necmettin Erbakan isminde bir zat-ı muhterem geliyor. Bütün gücünüzle onu destekleyin. Kendisi de yanılmıyorsam Balıkesir'den bağımsız aday oluyor. O zaman 69'da parti Milli Nizam kapatılmıştı. Yanılmıyorsam kapatılmıştı. Ve kendisi de 200 oyla kaybetti. Sırat-ı müstakim üzere sapasağlam, dosdoğru bir Müslüman kanaat önderi Rifat Boynukalın. Rifat Boynukalın 3 tane, 4 tane oğlu vardı. Oğulların hepsini İslam hukuku dalında ilim adamı yaptı. Mehmet Boynukalın da, Profesör Mehmet Boynukalın da Mısır'da El Ezher Üniversitesi'ni bitirdi. Mısır'da El Ezher Üniversitesi'ni bitirdi. İslam hukuku dalında. Şimdi o Ayasofya Sözleşmesi ile ilgili konuşmuş camide. Efendim, AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan ve Çanakkale Milletvekili Bülent Turan ve Tokat Milletvekili Özlem Zengin ona cevap yetiştiriyorlar. Diyorlar ki sen Ayasofya Camii'nde imamsın. Yani sana dost olarak söylüyoruz. Sen imamlığını yap, başka işe burnunu sokma. Ona getiriyorlar. Bir caminin imamı ister profesör olsun, ister normal bir imam olsun. Yani İslam'ın hükümlerini söyleyemeyecekse o kürsüyü niye işgal ediyor? Siz çok mu yetkinsiniz? Bu hususta konuşmaya çok mu yetkinsiniz Sayın Bülent Turan, Sayın Özlem Zengin?
Mehmet Boynukalın'a haddini aşma gibi yumuşak ifadelerle haşlama ve taşlama yapıyorsunuz. Siz önce kendi haddinizi aşmayın. Orada Mehmet Boynukalın demiş ki faizler düşürülerek iyice sıfırlanmalı. Efendim bu bizimkiler laikliği de Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha beter halde sahiplenmeye başladılar. Laikliği de. Ya böyle bir şey olur mu? Siz haddinizi bilin. Profesör Mehmet Boynukalın cami kürsüsünden İslam'ın hakikatlerini söylemezse vazifesini yapmamış olur. Dostlar, Diyanet İşleri Başkanı Tayyar Altıkulaç'a bundan bir 30 sene kadar önce yanılmıyorsam sordular. Faiz konusunda bir soru sordular. Kitaplık çapta bir cevap verdi. Dedi ki, arkadaşlar bizim vazifemiz İslam'ın hükümlerini söylemek. Bitti. Faiz haramdır. Faiz haramdır deriz. Elimizde olmayan yetki faizin büsbütün kaldırılması yetkisidir. Elimizde bu yok diyor. Yok diye ketmetmeyiz. Biz devlet memuruyuz diye yamulmayız diyor. Devlet memuruyuz diye yamulmayız. İslam'ın hükmünü söyleriz. Faiz haramdır. İslam yasaklamıştır. Bitti. Yani Özlem Zengin'le Bülent Turan gücenecek diye Mehmet Boynukalın saklayacak mı? Söylemeyecek mi İslam'ın doğrularını? Haddinizi bilin. Siz haddinizi bilin ama. Yahu bu memlekette her gün sabahleyin evden çıkarken kalın tellerle sigortaları sarıyorum. Geliyorum şurada bir haberleri seyrediyorum, bir gazetelere bakıyorum. Tellerin hepsi patlamış. Ya bir gün devreleri yakacağız ya. Siz nasıl bir insansınız ya? Bak şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ve AVN'si sokaklara dökülüyor. 46 milyon kadın dayak tehdidiyle karşı karşıya. Allah sizi ıslah etsin. Allah sizi ıslah etsin. Atatürk'ün kurduğu parti bugün tam bir akrep yuvası haline gelmiş. Ancak karşı taraftaki insanlar da akrepleşirse o zaman kucaklaşabiliyorlar. Dostlar, AK Parti 2023 seçimlerinden önce özüne dönmeli.
Özüne dönmeli. Daha fazla milletvekili çıkarmak için değil, hakikatleri söylemek için özüne dönmeli. Öyle bir zamanda kaybetsek bile kazanırız. Evet, İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasının zevkini doğru dürüst yaşayamadık. Rabbim içimizdeki AK Parti içindeki AKP'lilerden hepimizi korusun efendim. Bosna Cumhurbaşkanı Ali İzzetbegoviç'in dehşet bir sözü vardı. O sözü hatırlıyorum şimdi. Demişti ki Bilge Kral, biz savaş meydanlarında kaybetmedik. Düşmanlarımız gibi yaşamaya başladığımız zaman kaybettik. Aman Allah'ım. Savaş meydanlarında kaybetmedik. Düşmanlarımız gibi yaşamaya başladığımız zaman kaybettik. Hepinize hayırlı günler diliyorum efendim.